Bismillahirrahmanirrahim.
Allah hayırlı olsun.
Mebruk inşallah. Mebruk. Maşallah.
الشرائح المتنقلة أولا في حال تعطلت الأجهزة.
Ehlen ve sehlen.
Buradan gittiği zaman
Aleyküm. Maşallah.
Abi biliyorsun ki
Sehleallahu emrakum. Sehhelallah. Maşallah. Elhamdülillah. Parmak izlerinin Mekke'de ya da Medine'de yapılacak işlerin burada yapılarak yani çok hızlı bir şekilde intikalin sağlanmasına vesile olacak. Bunun için ben hakikaten çok mutluyum. Suudi Arabistan yetkililerine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yani her iki ülke arasındaki ilişkilerin de gelişmesine vesile olacak ve hacılarımızın daha rahat bir şekilde Mekke'ye ve Medine'ye intikal etmesine vesile olacak çok önemli bir projedir. Onun için Hayırlı olsun, hayırlara vesile olsun inşallah.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
طبعا هذه المبادرة، مبادرة طريق مكة، الحقيقة هذه لأول مرة في جمهورية تركيا الشقيقة، وطبعا هذه المبادرة هدية من مولاي خادم الحرمين.
Ben de öncelikle böyle bir projenin gerçekleştirilmesini bize nasip eden Rabbimize hamd ediyorum. Haccın kolaylaştırılması hakikaten çok önemli. İnşallah hacılarımız çok kolay bir şekilde Suudi Arabistan'da yapılacak olan işlemlerin burada İstanbul Havalimanı'nda yapılması sağlanarak kolay bir şekilde Mekke'ye ve Medine'ye intikalleri sağlanmış olacak. Bugün gerçekten mutlu bir günümüz. İstanbul'dan kafilelerimizi Suudi Arabistan'a, Mekke'ye, Medine'ye, Haremeyn'e uğurluyoruz. Bir yenilikle bugün bu uğurlamayı yapıyoruz. Mekke'de ya da Medine'de havaalanında yapılacak olan önemli bazı işlerin, parmak izi gibi, pasaport kontrolü gibi bazı işlerin buradan yapılarak hacılarımızı uğurlamamız hakikaten çok büyük bir kolaylığa vesile olacak. İnşallah hacılarımız buradan hareket ettikten sonra Mekke'de, Medine'de, havaalanlarında çok rahat bir şekilde beklemeden hemen Arabalara binip otellerine intikal edecekler. Bunun büyük bir proje olduğunu, çok büyük bir yenilik olduğunu özellikle ifade edebilirim. Bu vesileyle Suudi Arabistan devletine ve devletin buradaki yetkililerine, çok kıymetli <clears throat> bakanımıza ve heyetine ben çok teşekkür ediyorum. Böyle bir kolaylığın İstanbul Havalimanı'nda gerçekleştirilmiş olması bizim için de ülkemiz için de çok büyük bir gelişmedir. Bu vesileyle İstanbul Valimize teşekkür ediyorum. Burada çok büyük katkıları oldu. İçişleri Bakanlığımıza teşekkür ediyorum. Dışişleri Bakanlığımıza teşekkür ediyorum. Hacılarımızı da buradan uğurluyoruz. Cenab-ı Hak hayırla gitmeyi, hayırla hacılarını yapıp dönmelerini, sağlıklı bir şekilde dönmelerini nasip eylesin diyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Evet değerli arkadaşlar, İstanbul Havalimanımızda az önce Diyanet İşleri Başkanımızın da ifade ettiği gibi iki ülke arasında dostane ve kardeşlik duygusu içerisinde yapılan işbirliğiyle çok büyük bir kolaylık sağlandı.
Evet efendim, alıyoruz.